Türkiye Avrasya'da bulunan bir ülkedir. Kuzey Kore ise Doğu Asya'da yer alır. Bugün bu devletler birbiriyle teke tek savaşacaklar. Önce Türkiye savaş gemilerini denizlerden geçirdi. Türk savaş gemileri Kuzey Kore'ye bomba atıyorlardı. Kuzey Kore karşılık olarak bütün savaş uçaklarını oraya gönderdi. Sayıca üstün oldukları için Kuzey Kore bu savaşı kazandı. Kuzey Kore gemilerini Türkiye'nin Antalya sahillerine gönderdi ve asker uçağını da yanına getiren Kuzey Kore, Gazi Paşa'ya giriş yaptı. Askerler, polisler müdahale etmeye çalışsa da hiçbir şey olmadı. Bir saat sonra Kuzey Kore Alanya'ya da giriş yaptı. Ve ardından Antalya'ya doğru yürüyerek bu boş topraklardan Side toprağını da ele geçirmeyi başardılar. Antalya'ya da girdiler. Antalya'da bulunan herkesi öldürdüler. Türkiye bu sefer 500 bin asker gönderince Koreli askerleri oradan silip süpürdüler. Ancak Kuzey Korelilerinin masum insanları öldürmesi dünyadaki bütün ülkeler tarafından Kuzey Kore'ye ambargo ve nefret uygulaması sağlandı. Çoğunluk Rus ve Çinlilerden oluşan 5 milyon asker Kuzey Kore'nin sınırlarına dayandılar. Kuzey Kore resmen dünyayla savaş içine girmişlerdi. Kuzey Kore'nin savunması bir saat içinde parçalandı. Dünyanın savaş uçakları bu toprakları adeta parçaladı. Kuzey Kore hızlıca toprak kaybetti. Türkiye yeniden savaş gemilerini gönderdi. Askerlerini indirdi. Başkent dahil olmak üzere Kuzey Kore'nin yarısını aldı Türkiye. Kuzey Kore daha da toprak kaybedince savaştan çekilmeye karar verdi. Yani bu savaşın kazananı Türkiye oldu.